Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Ford Kuga S T Line ve yenilenmiş Citroen C beş Aircross. İkisi de C segmenti S U V'lerde gerçekten güzel bir market payına sahip otomobiller. Bugün sizin için biraz karşılaştıracağız ve hangisinin size daha uygun olduğunu öğreneceğiz. İsterseniz önümüzde duran kırmızı arkadaşla başlayalım biraz. Ford Kuga hafif makyaj geçirdiği ilerlerde ve yeni tasarım aslında Aston Martin'lere çok benziyor. Özellikle ızgarada bu S T Line haliyle cidden daha sportif ve agresif bir tasarıma sahip. Öndeki tamponlar, yandaki jantlar, etekleri vesaire çok hoş duruyor diyebilirim size. Yukarıda da cam tavan opsiyonumuz var. Üstü tamamen siyah olduğu için ona güzel bir kontrast oluşturuyor. Burada S T Line logomuzu görebilirsiniz. Jantlar da gayet hoş. Ben genel olarak Ford Kuga'nın tasarımını beğendim diyebilirim. Eski kasasına göre bir hayli daha kaslı duruyor. Bu da benim hoşuma gidiyor. Bir oturaklığı var gerçekten. İsterseniz şimdi diğer tarafta Citroen C beşe bakalım biraz. C beş yeni bir makyaj geçirdi. Bununla beraber yeni öne L E D farlar, ızgaralar ve tamponlar geldi. L E D farlar da çok hoş ama benim en çok hoşuma giden şey buradaki ızgaranın tasarımı oldu. Böyle bir ses dalgası gibi hafif açılan açılan bir tasarım var. Hoşuma gitti gerçekten. C beş normalde de çok yakışıklı bir otomobildi. Burada da gayet iyi. İnci beyaz rengi de siyah cam tavana gerçekten çok güzel bir kompliman etmiş. Kontrast çok hoş bu otomobilde. Siyah jantlar da güzel duruyor. Makyajla gelen jantlar bence daha hoş olmuş. Yanına geldiğimizde ise Citroen'in C ailesinden tanıdığımız dodikler ve airbump'lar mevcut. Tabii ki de İstanbul yolları birazcık bazen zorlu olabiliyor. Burada otomobilimize zarar vermememiz için güzel dodikler de mevcut. Onu da isterseniz renklendirebiliyorsunuz. Güzel bir şey. İsterseniz buradan bir arkaya doğru gelelim. İkisinin arkasına geçmiş oluruz. Citroen C beş arkada genel olarak çok büyük bir değişikliğe sahip değil. Sadece farları artık biraz daha derinlik getirilmiş ve biraz daha agresif bir çıkışları var. O hoşuma gitti diyebilirim. Tampon kısmı tabii ki de dodiğimiz mevcut. Bagajına da buradan gelelim. Bagajda bana sorarsanız gayet e, geniş. Buraya tam litresini koyacağım. Oyuncak olarak derseniz altına bir stepleriniz mevcut. Bu artık çok bulabileceğiniz bir şey değil. Gayet güzel. İki tane lambamız, çakmaklık girişiniz, koltuklar buradan yatırılabiliyor. Bu alttaki tabanını da birazcık yukarı kaldırabiliyorsunuz eksik olmaması için. Bana sorarsanız güzel bir bagaj. Kullanışlı duruyor bana. Şimdi isterseniz Kuga'nınkine geçelim. Kusura bakmayın şurada. Heh. Elektronik bagaj ikisinde de mevcut. En yüksek donanımlardan olduğu için. Kuga'nın arka tasarımı bence çok hoş. Hatta en agresif durduğu yer burası diyebilirim. Bu farlar ya çok kaslı gerçekten. Biraz Mustang havası da veriyor. Burada tampon C beşe göre birazcık daha Dodik tarafından değil de daha sportif olması için e, vücut renginde kırmızı yine çok güzel duruyor gerçekten. Çift çıkış egzozlarımız var. Onlar da gayet iyi duruyor. Ben genel olarak Kuga'yı biraz daha sportif buldum diyebilirim. Bu belki hoşunuza gidebilir. Elektronik bagajımız burada da mevcut.
Hacmini şuraya koyacağım. Burası da gayet iyi. Herhangi bir eşik yok. Kanca bağlama noktalarınız, bir çakmaklık girişiniz, buradan getirebilme özellikleriniz, her şey var. Bakalım altında stepnemiz mevcut mu? Bunda da var. Gayet iyi olmuş. Dediğim gibi stepnemiz de mevcut. Kancalar, yatırmalar ve çakmaklık girişiniz, her şey burada da var. Elektronik bagajımız da mevcut. Opsiyon ve donanım olarak birbirine çok benzer bagajlar. Hacim olarak da çok farklı değiller. İsterseniz birazcık arkasına geçelim olayın. Evet, şimdi Ford Kuga'nın arkasına geldiğimizde ise benim boyum bir seksen yedi. Öndeki koltuk sürüş pozisyonu ayarlı. Baş mesafesi fena değil. Diz mesafesi gayet iyi. İç mekanını güzel buldum diyebilirim. Klima menfezlerimiz mevcut. Koltuk ısıtmalar bu full donanım olduğu için burada var. Ve bir tane priz girişiniz var. Gerçekten çok pratik bir şey. Bunu da beğendim diyebilirim. Ford S T Line'da aynı zamanda yarı deri yarı alkantara döşemeniz de geliyor. Bir tane kol dayamanız mevcut. Arkası da bence gayet iyi diyebilirim. Bunun koltuklarını aynı zamanda bel ayarını da yapabiliyorsunuz. Birazcık e, açı değişikliği var. O da güzel. Koltuk altında fileler. Genel olarak da bu kadar diyebilirim. İsterseniz C beşinkine geçelim hemen. Şimdi C beş Aircross'un arka mekanına geldiğimizde ise baş mesafesi hiç fena değil. Biraz daha yukarı oturuyorsunuz yalnız. E, koltuklar daha rahat. Diz mesafesi de birazcık daha az Kuga'ya göre. Ama koltuklar gerçekten daha yumuşak hissettiriyor. Onu beğendim diyebilirim. Ve C beş Aircross'un şöyle bir güzel özelliği var. Buradaki raylara ileri geri atabiliyorsunuz koltukları. Yani bagaj ihtiyacınız varsa ileri atabilirsiniz. Burada diz mesafesine ihtiyacınız varsa arkaya atabilirsiniz. Klima menfezleri burada mevcut. Bir tane U S B girişi. Burada Kuga'nın daha fazla opsiyonu vardı. Onu söylemek isterim. Ama bence C beşin arkası biraz daha rahat. Ferahlık olarak da benzerler diyebilirim. Koltuklar çok hoşuma gitti ve burada hafif bel ayarı var. Genel olarak C beşin arkası güzel. Evet, C beşte bulduğumuz bir eksiklik ise kol dayaması yok bu otomobilin. Ben olmasını isterdim çünkü yüksek donanım, çok da ucuz olmayan artık premium segmentlerle bile kapışabilecek bir otomobil olduğu için isterdim diyebilirim açıkçası. Cam tavanımız da burada mevcut. Öndeki kısmı da açılıyor. O da gayet güzel bir ferahlık katıyor diyebilirim arkaya. İsterseniz şimdi önüne geçelim. Evet, şimdi C beş Aircross önüne geldiğimizde ise makyajlı versiyonu özellikle ekran ve buradaki konsol olarak iyi bir miktar değişmiş. Direksiyon tanımız bir sistem. Dijital göstergeler de gayet güzel. Benim hoşuma gidiyor. Ve pratiklik olarak da iyi bir otomobil. Burada bir tane kablosuz şarj girişiniz var. Burada küçük bir alanınız var. İki tane bardaklığınız. Kol altı dayamanız kocaman oluyor bu P S A grubu arabalarda. Yani bütün kolum sığıyor şu kol altı dayamaya, öyle belirtmek isterim. Çok pratik oluyor genelde. Torpido gözümüz de kova gibi. Orası da gayet geniş. Pratiklik olarak çok iyi bir otomobil diyebilirim. Malzeme kalitesi de fena değil. Ford Kuga'ya benzer diyebilirim. Ekran çok güzel çalışıyor yalnız. Android ve Apple CarPlay var. Böyle hızlı navigasyon ayarlarınız var. Benim herhangi bir eksiklik hissettiğimi söyleyemem. Bir tek klima ayarları için biraz daha analog tuşlar isterdim. Ford Kuga'da ondan daha fazla var. Ama iç mekanı bana sorarsanız genel olarak Kuga'dan biraz daha modern duruyor ve benim hoşuma gitti diyebilirim. İsterseniz şimdi Kuga'ya geçelim.
Evet, şimdi Ford Kuga'nın iç mekanına geldiğimizde ise biraz daha konvansiyonel, biraz daha eski usul bir iç mekanla karşılaşıyorsunuz. Ama donanım olarak herhangi bir eksikliği yok. Burada heads-up display'imiz mevcut. Dijital göstergemiz burada da var. Yalnız grafikleri biraz yavaş değişiyor. C beşteki daha hızlı diyebilirim. Ekranımız biraz daha küçük ama gerçekten iyi çalışıyor. Sync üç sistem bu da. Android Auto ve Apple CarPlay var. Yani ihtiyacınız olan her şey mevcut. Klima ayarları tamamen analog. Burada yapmak daha kolay gerçekten. Benim daha çok hoşuma gidiyor diyebilirim bu. Yalnız tuşlarının da biraz daha büyük olmasını isterdim. Buradaki fan ayarı birazcık küçük kalıyor. Vites değiştirmek ben çok hoşuma gitti ve güzel de duruyor gerçekten. Böyle bir rotary dial'ı C beşte de isterdim. Pratik olarak fena değil. Bir kablosuz şarj portunuz var. Type-C girişi, U S B girişi, bir tane çakmaklık girişi, iki tane bardaklık. Burada telefonunuzu koyabileceğiniz bir yer. Kol altı dayaması yalnız C beşten zayıf kesinlikle. Biraz daha küçük bir alan var. Hani yine de sınıf standartı normal diyebilirim. C beşinkisi iyi spesifik olarak. Torpido gözü de gayet iyi diyebilirim. S T Line olduğu için karbon fiber detaylarımız mevcut. Kalite olarak az çok aynılar diyebilirim. Belki C beş birazcık daha yumuşaktır bazı yerlerde. Ama genel olarak beğendim. Buradaki <laughs> klima sistemi de birazcık daha büyük ızgaralara sahip. O da bazen işinize yarıyor. S T Line'in direksiyonu da bir deri kaplı ama daha yumuşak bir deri kaplı. O da hoşuma gidiyor. Buradaki heads-up display'imiz de gerçekten güzel duruyor. Bu C beşte olmayan bir opsiyon. Benim hoşuma gitti diyebilirim. Uzun yollar özellikle kullanışlı oluyor. Gözünüzü ayırmadan genel bilgilerinizi görebiliyorsunuz. Evet, Kuga'nın iç mekanı bu kadardı. Şimdi isterseniz sürüşe geçelim. Evet, şimdi isterseniz C beş Aircross'un birazcık sürüş deneyiminden bahsedelim. İlk olarak motorundan başlamak isterim. bir altı PureTech yüz seksen beygir turbo benzinli bir motor. sekiz ileri E A T şanzımana bağlanmış bir şekilde iki yüz elli Newton metre tork güç verebiliyor. Ve bana sorarsanız P S A grubunun yaptığı en iyi motorlardan birisi. Gaz tepkisi gerçekten iyi, şanzıman da güzel çalışıyor. Ben bu otomobilin şanzımanla beraber ayarlanışını gerçekten çok beğendim. üç bin sekizde de çok iyiydi. Zaten yakın bir kardeşi bu otomobilin. Performans olarak da gayet etkileyici. Yakıt tüketimi olarak da fena değil. Gerçekçi bir veri yedi ve sekiz litre civarı olur. Bu performansa göre bana sorarsanız gayet iyi ama. C beş Aircross'un üç bin sekize nazaran birazcık daha yumuşak bir süspansiyon var. Arada airbump denen küçük bir, e, yay farkı da var. Ama gerçek hayatta o kadar hissediyor musunuz diye sorarsanız ben şahsen hissetmiyorum. Koltukların rahatlığı daha belli oluyor. Koltuklar cidden rahat. Burada elektrikli ve ayarlanabilir bu arada. Ben genel olarak C beş Aircross'un sürüş konforunu beğeniyorum ama. Ee, Kuga'dan aslında çok farklı bir felsefeye sahip. Kuga daha sportif olmaya çalışıyor. Ve Kuga şimdi dizel bir motor ama yakın zamanda dizel motorla, e, benzin fiyatlarının çok ciddi bir farka ortaya çıkardığını fark etmişsinizdir siz de. Birisi yaklaşık yirmi bir lirayken diğerisi yirmi yedi lira. O yüzden benzinin de artık avantajı gittikçe artıyor. O manada en azından şu anki koşullarda benzin de bana mantıklı gelmiyor değil. Özellikle bu performans dağılımını düşünürsek. Ben beğendim. İzolasyon fena değil. üç bin sekizden biraz daha az. Kuga ile az çok aynı diyebilirim.
Bazen bir tek şu P S A grubu hala eski tuşları kullanmayı seviyor. Bence onu değiştirebilirlerdi. Mesela şu direksiyonunuzun arkasındaki cruise kontrol tuşları iki bin on modelde bir P S A grubu ürününde bulabileceğiniz bir tuş. Bu vites kulakçıkları da ki aslında yeni Citroen C dörtte düzelttiler, yenilediler, onu anlamadım ama hala burada eski tuşlara sahipsiniz. Bu da değiştirilebilir bence. Ama genel olarak iç mekan makyajla beraber, şu ekran ve konsolla beraber cidden modern hissettiriyor. Onlar harici artık vites topuzunuz değişik. Eski vites topuzunu da ben beğenirdim şahsen açıkçası ama bu daha minimalist, daha az yolunuzu ortaya çıkarıyor ve daha büyük bir alan bırakmış burada. Yani daha pratik bir arabaya da sahipsiniz o yüzden. Ben genel olarak beğendim diyebilirim. Zaten şahsen de, ya daha doğrusu babam almayı planlıyorduk. Bu otomobili çok yakındık çünkü fiyat performans noktası olarak C beş her zaman iyi bir noktadaydı. üç bin sekiz biraz daha pahalıydı ama C beş hani yüzde seksenini verebiliyordu bir, e, üç bin sekiz olan durumun ama genelde yüzde yetmiş fiyatındaydı. Hala da bence bu durum devam ediyor ve makyajla daha da çekici olmuş. Özellikle dış tasarımını çok beğeniyorum ve arka mekanda da bu koltukların döşemesi de iyi duruyor gerçekten. Yani ben genel olarak beğendim diyebilirim. Bu motorun bu otomobil olması da benim için büyük bir fark yaratan ögelerden birisi. Ve mesela hani şuradan çifte tümsekle geçiyorum. <laughs> Gerçekten <laughs> yumuşak bir otomobil. Direksiyon da biraz fazla yumuşak diyebilirim yalnız. Hani belki biraz daha sert olup biraz daha hissiyat verebilirdi. Ama şehir içinde çok rahat ettiriyor. Dönme çapı da bu arada gerçekten kısa. Direksiyon iyi bir miktar açı verilebiliyor. P S A bu konuya çalışmış. Ben genel olarak beğendim diyebilirim. Şimdi isterseniz Kuga'ya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz Ford Kuga'nın sürüş deneyimine gelelim. Ford Kuga bu sefer bir beş EcoBlue yüz yirmi beygirlik dizel motoruyla geliyor testimize. Şimdi artık benzin fiyatlarının ve dizel fiyatlarının farkını düşünürsek dizelin çok büyük bir avantajı kalmadı. Ama yine de daha az yakan bir otomobil ve benzin fiyatlarında ne olacağı belli olmuyor genelde. Torku da daha yüksek. Yalnız şanzımanını C beşteki E A T sekiz kadar beğeniyorum diyemem. E A T sekiz bana biraz daha tepkili geliyor. Oranları da biraz daha iyi uzun yol için. Tabii bunun dizel olması uzun yolda tüketim olarak az çok aynı miktara gelmelerine yol açsa da bunun da bir sekiz ileri şanzıman veya daha iyi oranda bir şanzıman daha uygun olurdu bence. Ama performans olarak herhangi bir sorun yaşadım diyemem. C beş kadar hızlı değil yalnız, ne de olsa altmış beygirlik bir fark var ortada. Ama kesinlikle hantal bir otomobil değil ve yol tutuş olarak da daha sportif hissettiriyor C beşten kesinlikle. Yani böyle bir sürüş hissiyatı arayan insanlar için Kuga bana daha mantıklı geliyor. İç mekanda da biraz daha sportiflik hissiyatı var. Özellikle bu direksiyonu beğeniyorum. Güzel bir deri kaplı. Aslında biraz da Range Rover Raptor'daki hatırlatıyor bana. Ve elinizin kavraması daha kolay. Ben genel olarak beğendim diyebilirim. İzolasyonda C beş Aircross aynı hikaye.
Ve bence direksiyon hissiyatı da kesinlikle daha iyi. C beşinkisi biraz benim şahsi zevklerime göre biraz fazla yumuşak kalıyor. Bu otomobilinkisi daha sert. Yalnız bu otomobilde de şimdi süspansiyon geometrisinin de büyük katkısı olan bir şey bu. Aynı zamanda direksiyon pompasını da fark ettiren bir şey ama e, merkezleme etkisi biraz fazla bence bu otomobilde. Yani direksiyonu diyelim çevirdiniz. Gaza basmaya başladığınızda direksiyon düze döner ya. O etki bu otomobilde biraz fazla. Merkeze dönmek için biraz fazla efor sarf ediyor. Biraz daha doğal, biraz daha lineer gelmesini isterdim. Öyle kesinlikle alışabileceğiniz bir şey ama gözüme takılmadı da değil, değil. Onu da belirtmek isterim sadece. Yalnız heads up display gerçekten güzel işler görüyor. Yani gözünüzü hiç ayırmadan yoldan bütün değerlerinizi görebiliyorsunuz. Benim hoşuma gitti diyebilirim. Ses sistemi de gayet iyi. Dengeli olsun ses sistemi yer alabiliyorsunuz. Bu otomobilde opsiyonlanmış bulunuyor ve gerçekten güzel bir ses çıkarabiliyor. C beşte opsiyonel bir ekstra olmadığı için şu anlık daha iyi diyebilirim. Yani C beşte de yurt dışında opsiyonel ekstra olarak alabildiğinizi biliyorum. Bizim ülkede gelmiyor sadece. Ama beğendiğim bir opsiyon. Müzik dinlemeyi severim. Kesinlikle size de öneririm. Arka mekan konforu aslında Kuga daha geniş bu otomobil arkasında. Ama süspansiyon olarak C beş biraz daha affedici ve koltukları birazcık daha yumuşak. Kuga dediğim gibi daha sportif. Mesela bu koltuklar da çok daha kavrayıcı. Aslında uzun yolda bunu tercih edersiniz. Çünkü daha ergonomik olması daha önemli oluyor. Şehir içinde de seversiniz ama hani kısa yolculuklar için işe gidip gelirken muhtemelen C beşin koltuklarını biraz daha tercih edebilirsiniz. Rahatlıklarından dolayı. Ama genel olarak ikisinin de hani birisi daha iyi veya daha kötü demek zor. Ee, farklı amaçları güdüyorlar aynı segmentte. Bu otomobil kesinlikle birazcık daha sportiflik arayanların, zaten Ford'un D N A'sında da vardır bu. Ee, isteklerini karşılamaya çalışıyor. C beş ise daha konfor odaklı. Biraz daha belki hani aileli, şehir içinde yavaş yavaş gezmek isteyenler için. Ama C beşin motor performansı olarak da ileride olduğunu belirtmek isterim. O benim gözümde büyük bir avantaj. Artık benzin fiyatlarından dolayı da dizel motorun çok bir avantajı kalmıyor. Neyse ki iki litre dizel değil eskileri gibi, yani vergi de çok büyük bir fark yaratmıyor. Ben şahsi seçim olarak günlük gezeceksem, ki genelde bu segmentin de, e, amacı oluyor, C beşi biraz daha tercih ediyorum diyebilirim. Ama Kuga'yı da beğendim kesinlikle. Bence tasarımı da daha sportif, daha hoş. Koltuklar da beni daha iyi kavrıyor. Bu da hoşuma gitti. Ama her gün gezmek istiyorsanız C beş biraz daha mantıklı gelebilir. Benim kanıtım bu olurdu. İkisini de gerçekten beğendim ama. Evet arkadaşlar, Otomobil Gazetesi'nden de bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışırız. İyi günler dilerim.